Başkanım, Eczane Haber ekibi olarak ve aynı zamanda bir Gaziosmanpaşa olarak ilk önce hayırlı olsun demek istiyoruz sizlere.
Teşekkür ediyorum. Ben de size bu konuda yaptığınız çalışmalardan dolayı başarılar diliyorum.
Başkanım, e, Gaziosmanpaşa halkına mesaj iletmek isterseniz bizim aracılığımızla ilk olarak neler söylemek istersiniz?
Bir kere Gaziosmanpaşa'nın biz hep söyledik başından beri layık olduğu noktaya taşınması lazım. Yani slogan olarak da kullandığımız, yapmaya da çalıştığımız marka ilçe yapacak çalışmaların altını doldurmamız lazım. Doğal olarak ilçemizin, özellikle bu bölgemizin en önemli sorunlardan bir tanesini olarak gördüğümüz kentsel dönüşüm çalışmalarıyla ilgili çok e, yoğun bir şekilde bir çalışma başlattık. Özellikle bölgemizdeki yapılan çalışmaları birebir tespit ederek gelmiş olduğumuz noktaya değerlendirdik. Bundan sonra, sonraki süreci de planlamak üzere bir çalışma yürütmeye başladık. İnşallah en kısa sürede kentsel dönüşümle ilgili master çalışmamızı yaparak, master plan çalışmamızı yaparak Gazi Osman Paşa'mızın en önemli sorunlarından birisi olan kentsel dönüşüm sürecini başlatmış olacağız.
Başkanım, Gaziosmanpaşa halkı özellikle yüksek mimar olmanızdan dolayı sizlere hem yol konusunda hem kentsel dönüşüm konusunda çok fazla güveniyor. Kentsel dönüşüm haricindeki diğer anlamda projeleriniz nelerdir?
Tabii ki belediyenin yapmış olduğu aslı görevler var. Bölgemizi de içine alan, yani Gazi Osman Paşa'nın merkezine yakınlarını da içine alan Küçükköy merkezli bir metro projemiz var. Bunun daha önce Büyükşehir Belediye Başkanımızdan sözünü almıştık. Şimdi dillendiriyoruz. Ee, mümkün olduğu en kısa sürede bu projeyle ilgili çalışmaların başlatılmasıyla ilgili gayret sarf ediyoruz birincisi. Çünkü biz biliyoruz ki bir şehrin ilçe, kent veya şehir olabilmesi için öncelikli olarak o şehrin ulaşım ve erişim noktasındaki sorunların çözülmesi lazım. Yani şehre medeniyet getirmek istiyorsan bir kere öncelikli olarak ulaşımla ilgili sorunu çözmek lazım. Bu bakımdan şehrimizin metro başta olmak üzere toplu ulaşım sorununun çözülmesi, Gaziosmanpaşa ve Küçükköy Meydan çalışmalarının öncelikli olarak çözülmesi ve trafikle ilgili yeni bir trafik sirkülasyon proje çalışmalarının başlatılmış olması bizim önceliklerimiz olacak. Bunlar tabii belediye çalışmaları. Ama esasen ilçemizde belki en çok duyduğumuz halkla kucaklaşma, sosyal ve kültürel anlamdaki öncelikli olarak faaliyetlerin yapılacakları alanları projelemek, projelendirmek ve hayata geçirmek. Sonrasından da bu alanlarda sosyal ve kültürel amaçlı faaliyetler yapmak. Ee, özellikle de ilçemiz içerisinde uygun mekan bulunamadığı için, yeşil alan noktasında, park noktasında sıkıntı olduğu için şehir dışında, ilçemiz dışında başka mekanlarda insanlarımızı oraya bir şekilde taşıyarak orada piknik veya başka sosyal amaçlı faaliyetler yapmasına yönelik çalışmalar var. İnşallah bu yazın bu anlamda belki ilk defa burada söylemiş oluyorum ama bu anlamda da insanlarımızın az da olsa ihtiyaçlarını karşılayacak bir mekanla ilgili çalışmamız var. Bunu Orman Bakanlığımıza görüştük. İnşallah en kısa zamanda hayata geçirmiş olacağız. Tabii ki biz insan olarak bir kere ihtiyaçlarımızı hemen hemen hep aynı görüyoruz.
Yaşamak için her ne kadar su ve yemeğe, gıdaya ihtiyaç varsa havaya veya çevreye de ihtiyaç var. Bununla beraber sosyal bir takım sorunların çözülmesine de ihtiyaç var ki özellikle sosyal noktada yaşlarımızı, kadınlarımızı, engellilerimizi, özürlerimizi de bu anlamda önemsiyoruz ve onlara yönelik de kapsamlı, özellikle şehir dışındaki faaliyetleri de onlarla paylaşmak üzere bir çalışma başlattık ve yine akabinde Ramazan'la belki alışılagelen çalışmaların dışında farklı bir çalışma, proje çalışmamız var. Bunlar hep sosyal içerikli çalışmalar ağırlıklı olduğunu vurgulamak için söylüyorum. Belki de e, belediye çalışmalarından olan yol, köprü, kavşak, meydan, park, temizlik, su gibi asli çalışmaların yanında bundan sonra sosyal ihtiyaçları önemsediğimizi ve bu anlamda gençlerimize, kadınlarımıza, yaşlılarımıza ve hastalarımıza ve özellikle de engelli olan vatandaşlarımıza yönelik projeler yapmamızın artık bizim için asli görev olduğunu düşünüyorum.
Efendim, değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz sizlere. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Size de hem iyi yayınlar hem de başarılar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin.
Başkanım ağzınıza sağlık.